Şu anda komisyon başkanı diyor ki ben Enerji Bakanı'na söyledim. Ya Sayın Başkan, senin elektriğin 20 gün kesik olsa sen dayanır mısın? Urfalılar dayanıyor orada ya. Size 9 tane milletvekili verdi. Allah'tan korkmuyor musunuz? Ya bir telefona sarılın, şu anda Enerji Bakanı'nı arayın bir. Yarına niye için bekletiyorsunuz bunu siz? Yani elektriksiz kalabiliyor musunuz siz? Siz kalamayınca bunu Urfalılardan için istiyorsunuz siz? Sayın Başkanım, yani siz de oranın milletvekilisiniz. Bari siz ağırlığınızı koyun.
Hassasiyetinize biz de katılıyoruz Sayın.
Efendim? Şanlıurfa ile ilgili de takiplerimiz devam ediyor. Sayın Tanal, buradaki sorun elektrik dağıtım şirketlerinin 2 yıldan fazla zamandır alacaklarını tahsil edememesinden kaynaklanan bir durum olduğu Enerji Bakanımızla yaptığımız görüşmede bu ifade edildi. Yarın da Cumhurbaşkanı yardımcımızla taraflar arasında bir toplantı düzenlenecek ve bu problem çözülecek. Bu problemin çözülmesine yönelik girişimler devam ediyor. Teşekkür ediyoruz duyarlılığınız için Sayın Tanal. Sayın Çakırözer.